bin sekiz yüz seksenlerde İngilizlerin Türk düşmanlığı Amerika'ya da sıçramış o zamanlar. Ama tabii öncülük yapan İngilizler. Amerika Birleşik Devletleri'ne mensup Senatör Lodge tıpkı İngilizler gibi konuşuyor. Diyor ki İstanbul Türklerden tamamen alınmalı. Bak işte istedikleri bu özerk bölgelerden birisi de İstanbul. Yani Marmara bölgesi ayrılsın diyor. Onu, onu Avrupa'ya alalım bir kere diyorlar. Ne diyor adam burada? İstanbul Türklerden tamamen alınmalı. Bunu başkanlık sistemine elde edeceklerini düşünüyorlar. Yani özerk bölgeler, federasyonlar oluşturup İstanbul'u ayırmayı düşünüyorlar. Bir veba tohumu, savaşların yaratıcısı, komşular için bir hakaret olan Türkler Avrupa'dan silinmelidir diyor. Yani böyle amansız bir nefret içinde bir İngiliz anlayışı var. Yani İngiliz derin devletinin kafası bu. Tehlikenin büyüklüğünü görmek lazım. Bu yapacakları melaneti uygulamak için de P K K'yı kullanıyorlar. İngiltere Başbakanı Lord Salisbury bin dokuz yüz on bir tarihli gizli belgede Türklerle ilgili şunları söylüyor. Aynı maskara Osmanlılık devam ediyor diyor. Fanatik, cahil insanlar, barbar millet kapitülasyonlarda kalkmasını istiyorlar. Türkler daima Türk kalacaktır. Hiçbir zaman Avru-, Avrupalılaşmayacaklar diyor. Onun için de Avrupa Birliği'ni almıyorlar biliyorsunuz. Ama biz işte bu oyunu kıralım. Türkiye'yi çok modern bir ülke haline getirelim. Çok Avrupa'yı çok kaliteli bir hale getirelim. Bağnazlığı ortadan kaldıralım. Bağnazlık İngiliz siyasetinin, İngiliz derin devletinin politika sonucu elde ediliyor. Yani bir ülkeyi yok etmek için bağnaz hale getirmek yeterli. Ondan sonra o devlet zaten kendinden yıkılıyor. Kadın düşmanlığı devreye giriyor. Kadın zıtlığı meydana geliyor. Sanat, bilim, estetik kalkıyor. E, gelenekçi, ortodoks, tutucu sistem hakim oluyor. Ve sonra da o devlet, millet yıkılıyor. Yani bu bir İngiliz derin devletinin gizli siyasetidir. Bu siyaseti sanatla, bilimle, estetikle, güzellikle, kaliteyle, Avrupa'yı olmanın üstünde Avrupa'yı olarak çok kaliteli olarak kırabiliriz. İngil- İngiltere Fransa'yı kafaladı o zamanlar. Zaten Fransa o kafadaydı. Ee, Rusya'yı da aralarına aldılar. bin dokuz yüz yedi yılında bir araya gelerek üçlü antantı kurdular. İngiltere'nin Osmanlı'yı parçalama konusunda ilk adımlarından biri bu oldu. Yani Fransa'yı da yanına aldı, Rusya'yı da yanına aldı. Osmanlı'yı yıkma projesini devreye soktu. O yüzden biz bu oyunu kökten kıralım. Modernlikle, kaliteyle, klasla.